Bugün sizlerle birlikte bu sandıktaki şeyleri, öğelerden iyilerini çıkartacağız arkadaşlar. Yani çıkartacağız, hemen göstereceğim. Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Şimdi sandıklarımıza girelim şöyle şu şekilde bir bakalım. Ne ne ne. Şimdi arkadaşlar klasik sandığa girelim. Arkadaşlar şimdi klasik sandıkta biliyorsunuz ki bu buz diyarı da şeyi yükseldi, yani çıkması. Bu taktikle büyük, çok büyük bir ihtimal çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birinci taktiğimizi sizlere vereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ben Sara karakterindeyim. Karakterden karaktere de fark ediyor. Şimdi arkadaşlar bu setimizi giyiyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu başlığı giyiyoruz. Buz diyarını alıyoruz. Arkadaşlar bende sandık olmadığından dolayı açmayacağım ama ben biliyorum yani hep böyle yapıyorum. Arkadaşlar şöyle arkasını çevirdiğimizde yani buz diyarı kırmızı ve çok büyük bir ihtimal mor eve çıkıyor. Arkadaşlar ikinci taktiğimize geçelim şimdi. Arkadaşlar hemen şunu giyiyoruz, bunu giyiyoruz. Sonra ardından da arkadaşlar şu U P M'yi alıyoruz. Bakın arkadaşlar başlıkla U P M uyumlu. Görüyorsunuz sette bu seti. Arkadaşlar bunun da arkasını çeviriyoruz. Açıyoruz. Arkadaşlar üçüncü taktiğimize geçelim. Bir de arkadaşlar şu çantayı giyiyoruz. Şu başlığı giyiyoruz. Bunu giyiyoruz. Setimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Şu seti alıyoruz. Elimize buz diyarını aldığımızda arkadaşlar açtığımızda yani çok büyük bir ihtimal çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bir diğerine geçelim. Ve biz de arkadaşlar önce şu paraşüte biraz basın arkadaşlar. Bak paraşüte bas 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 bas. Sonra ardından gelin. Şu yükseltilebilir olan şu üçlü var ya arkadaşlar. Bunları böyle, böyle tek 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 tıklayın arkadaşlar artık arkaya. Ardından da bunu alın arkadaşlar buz diyarının elinize. Azım seviye deyin. Hemen şöyle arkadaşlar arkasını çevirin şu, şu şekilde. Bakın arkadaşlar böyle gümüş yüz tane elli tane gümüş veriyor arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimal. Yani yüzde doksan ihtimal gümüş veriyor bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçelim bir diğerine. Arkadaşlar şöyle şunu giyiyoruz. Bu sefer şu aşağıdaki şu set var ya arkadaşlar, bekleyin. Yani seti kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Bunu giyiyoruz. Sonra da neredeydi o? Şunu giyiyoruz arkadaşlar. Başlık değil. Arkadaşlar ondan sonra ee, şu nerede o set arkadaşlar? Şu seti giyiyoruz arkadaşlar.
Bu seti de giydiğimizde şu şekilde arkasını çevirdiğimizde çıkıyor yani güzel bir şey. Arkadaşlar geçelim bir diğerine. Şu S K S ve M yirmi dörde tıklayın arkadaşlar. İkisine. Hızlı bir şekilde şöyle. Arkadaşlar hızlı bir şekilde tıkladıktan sonra şu seti alın arkadaşlar. Şu başlığı da giyin, kendinin başlığını. Hemen ardından arkadaşlar A K M'yi alın. Sonra A K M ile bu diyarın birazcık rengi benzediğinden dolayı tutuyor yani. Rengiyle de alakası var. Arkadaşlar açın bunu. Bu şekilde açın. Hiç arkasını falan çevirmeyin. Arkadaşlar geçelim bir diğerine. Arkadaşlar şu aşağıdaydı o set galiba. Ha, şu kafa arkadaşlar. Onu giydikten sonra arkadaşlar şu kar doksan sekizi elimize alıyoruz. Setimizi değiştirmiyoruz. Arkadaşlar bir de bu şekilde. Arkadaşlar şimdilik bu kadar yeterli. Şimdi premium'a geçelim. Hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi premium'umuza geçtik. Buradaki de, hani şeyleri de göstereyim hemen. Arkadaşlar öncelikle bu seti giy, bu berili alın. Bunu da takın. Arkadaşlar çanta süslemesi diye. Bu şekilde bakın arkadaşlar, çanta süslemesine bastığınız arkasını kendiliğinden çeviriyor ya. Şu şekilde bakın. İşte böyle çevirdiğinde açtığınızda arkadaşlar güzel bir şey çıkıyor. Arkadaşlar şunu, bu seti giyiyoruz şimdi. Hemen de bunu ve bunu giyiyoruz, bu kafayı arkadaşlar. Şimdi kafayı giydikten sonra bir yere geçiyoruz, basıyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Arkadaşlar bunu çıkaralım yoksa tutmuyor. Arkasını çeviriyoruz. İşte size güzel bir taktik daha. Şimdi arkadaşlar şu seti giyiyoruz. Şunu giyiyoruz. Hemen ardından da arkadaşlar üstüne bir şey giymiyoruz arkadaşlar. Bu sefer elimize M yedi yüz altmış ikiyi almıyoruz. Bunu bu şekilde arkasını çeviriyoruz. Bu çantayla o kafayla basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi neredeydi o? Bir tane şöyle ha arkadaşlar bunu giyiyoruz. Bu ayakkabıyı giyiyoruz. Bu kafayı giyiyoruz arkadaşlar. Bir de nerede o? Şu üstlüğü giyiyoruz. Bunu giydikten sonra arkadaşlar hemen M yedi yüz altmış iki elimize alıyoruz. Bakın arkadaşlar görüyorsanız öbürleri rengi şey başka başka öğe. Bu mor öğe, öbürleri daha düşük. Yani üstünüze giydiğiniz düşük, elinize aldığınız silah falan yüksek, böyle mor öğe, kırmızı öğe gibi şeyler olursa daha iyi oluyor. Arkadaşlar şimdi bu seti giyiyoruz. Bu başlığı giyiyoruz. Ardından bunu tekrar giyiyoruz. Arkadaşlar baga sokuyoruz. Bu, bu şekilde bakın arkadaşlar. Bir bunu bir bunu bir bunu. Böyle böyle baga soktuğumuzda arkadaşlar Sonra bu setle kalıyor. Hemen ardından da basıyoruz yani. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bye.
Fat boy, shut shit, rock them J things.